Spor Sohbet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Doğu Arda Şen. Bugün Süper Lig'de gündem programıyla sizlerle beraberim. Bugün Arda Çeçen yok ne yazık ki. Kendisi affını istedi bugünlük. Ee, ufak bir işi çıkmış kendisinin. Bugün Süper Lig gündem programında tek başımayım. Ee, sizlere bu hafta gözlemlediklerimi, derbiyi ve Fenerbahçe maçını aktarmaya çalışacağım. Ee, güzel bir haftaydı. Bol gollü bir haftaydı. Güzel bir derbi vardı. Sahada bir sürü olay yaşandı derbide. Onları konuşacağız. Ayrıyetten de Fenerbahçe maçıyla güzel bir kapanış yapıp e, sizlere veda edeceğim. Fenerbahçe maçına sonra girelim. Derbiyle başlayalım aynen öncelikle. E, derbi ya güzel bir derbi oldu. İlk on beş dakika çok şey vaat etti. Kırmızı kart oldu. Acaba maç mı bitiyor? Galatasaray koparacak maçı derken Beşiktaş maçı ortak oldu. Sonda gelen penaltı iki bir. Ee, güzel bir maç oldu. Beşiktaş'ın da kaçırdığı önemli fırsatlar var. Bunları konuş, konuşalım isterseniz. Ee, Galatasaray Beşiktaş maçı iki bir Galatasaray kazandı zaten. Ee, kırmızı kart çok şeyi etkiledi aslında. Çünkü hem Galatasaray'ın oyunu bozuldu, hem de üzerine Beşiktaş bir kırk beşinci dakikaya kadar, değişikliğe kadar, Ox değişikliğine kadar hiçbir şey üretemedi neredeyse. Galatasaray ilk yarıdan fırsat golleri de bulabilirdi. Daha fazla gol de bulabilirdi ama e, ilk yarı hani çok istediği gibi gelişmedi Galatasaray'ın diyelim. E, Icardi faktörü var. Zaten her zaman faktör olan bir adam. E, gerçekten hani master class maçlarından biri değildi belki ama gerçekten yine çok fark yarattı. Onun dışında e, bugün konuşacağım ayrı bir konu da Burak Yılmaz bence maça gerçekten iyi hazırlanmış. on beş dakikada, on beş yirmi dakikada fark ettiyseniz stop, er, Mert stoperlere veriyordu topu. Stoperler direkt ortaya Aboubakar'a dikine oynuyordu. Galatasaray'ın ön alan presini kırmaya çalışıyordu bir nevi. Ön alan presinde iyi bir şekilde kırıp bir, bir tane de pozisyon yakaladılar sanırsam. Galatasaray da iyi başladı. Şey günündeydi. Torreira çok günündeydi bugün. Zaha, Zaha gerçekten iyi bir performans sergiledi maçın başında. Onun dışında Davinson Sanchez günün iyilerinden biriydi. Penaltı, penaltı diyorum. Kırmızı kart pozisyonuyla ilgili ya benim şahsi düşüncem Mert'in sanki destek eli gibi kaldı ama kuralı çok net bilmediğimizden dolayı, kimse de bunu açıklamadığından dolayı hani bir kuralla ilgili bir yorum yapmak şu an birazcık sıkıntılı olur. O yüzden ben yüzde elli yüzde ellideyim. Hani kırmızı kart da çıkabilir, çıkmayabilir ama kalecinin topa dokunduğu için ben birazcık daha kırmızı kart yönündeyim. Ee, bir ayda bariz gol şansını engelliyor. Öyle bir durum var.
Bariz golden dolayı sanırsam kırmızı kart doğruydu. Ee, bir penaltı pozisyonu var Ghezzal Icardi. Hani Ghezzal Icardi'de penaltı mı? Ondan önce hani onu vermemesinin temel faktörü mesela offside. Icardi o korner alırken offside'da olması. Hani bu yüksek ihtimal bu hocanın kuralına kulağına gitmiştir V A R'dan. Ee, sonra da çift taraflı eyyam üzerine kurulu bir ligimiz var zaten. Ee, yüksek ihtimalle beraber demişler ki ben bu offside'ı vermedim, bari penaltıyı da vermeyeyim. Yüksek ihtimal o penaltı öyle yendi. Onun dışında diğer penaltı pozisyonu, normal penaltı verilen penaltı pozisyonu var. Ben, o pozisyon penaltı direkt ele geliyor zaten. Onun dışında Beşiktaş'ta maçların iyi, iyisini konuşacaksak herhalde Alex Oxlade-Chamberlain geldiğinden beri gösterdiği en iyi performans belki de bu kadar topla dikine gidebilmesi bana o Liverpool'da oynadığı dönemi hatırlattı. Arsenal'de ilk çıktığı dönemde de çok iyiydi. Hiçbir zaman tam potansiyeline ulaşamadı Ox. Ama iyi bir rotasyon oyuncusu, iyi bir hmm, rol oyuncusu oldu. Yani Ox dilerim ki Beşiktaş'ta böyle oynamaya devam eder. Çünkü gerçekten fark yarattı. Ghezzal fena değildi ama sonlarda artık çok yoruldu. Çünkü karar vermesi çok sıkıntılaştı. Rozier ikinci yarıyı oynadı. İlk yarı rezalet oynadı. İkinci yarı asistle ve o son dakika dokunamadı ama güzel bir hücum katkısı da verdi Rozier sonlarda. Kendini buldu gibi. Amir kötüydü Beşiktaş'ta. Onun dışında da düşünüyorum. Rashica razik oldu kırmızı kart mevzusuyla ilgili. Üç Türk kuralıyla da ilgili bir şöyle bir sıkıntı oldu Beşiktaş'ta. Türk kırmızı kart yiyince biliyorsunuz ki o ünlü Sergen Yalçın açıklaması vardır. Necip oyuna gir dedim. Aynı durum yaşandı ama kural sekiz yabancıymış. üç Türk değilmiş. En azından bunu öğrenmiş olduk. Ee, hoca zaten Rashica'yı çıkardı. Yerine Ersin'i aldı. Sahada üç Türk vardı. Sonra birini çıkardı. üç Türk Bahtiyar Türk sayıldığı için e, Bahtiyar işte e, çıkınca da Masuaku iki Türk. Öyle de bir sıkıntı olmadı. Hani demek ki biz kuralın sekiz yabancı olduğunu sonunda netlik kazandı birazcık da maç içinde öğrensek de e, hani öğrenmiş olduk diyelim. Ox'la ilgili tekrar bir şey değinmek istiyorum. Ox bu lig için fazla bir kalite. İnşallah devam eder böyle. Ben Ox'u bu ligde izlemeyi çok isterim. Ben Icardi'ye de dönmek istiyorum tekrar. Ya durduğu an bile fark yaratıyor ya. Hani sahada olması bile sana bir gol kazandırıyor. Ya herhangi bir hareketi sana gol kazandırıyor. Game changer dediğimiz özellikle bir futbolcu. Ayrıca da inanılmaz bir striker kendisi. Yani avcı gibi tık atıyor, tık atıyor. Bu golde de inanılmaz bir takip var, pozisyon bilgisi var. Koli'den hemen topun sekeceğini biliyor zaten. Tık dokunuyor, köşeye bırakıyor. Hani ona kalecinin de çok büyük müdahalelik bir durumu yok. Güzel bıraktı. Ya İcardi bildiğimiz İcardi. Hani şu an belki de yeni jenerasyonun yüzde altmışının yüzde yetmişinin Galatasaraylı olmasının olacak olmasının da temel faktörü sanırsam bir iki yıl daha kalırsa İcardi olacak. Çünkü inanılmaz farklı bir seviyeye ulaştı Aşkın Olayım'la ikisi. Ee, yani bu Fenerlisinden Trabzonlusuna, Beşiktaşlısından Galatasaraylısına hani Türkiye'deki herkes Aşkın Olayım şarkısı çalınca bir moda giriyor, hani eğlenmesini biliyor. Gerçekten çok fark <laughs> yarattı İcardi ülkemizde. İnşallah ülkemizde izlemeye devam ederiz. Yani rakip taraftarlar diyebilir keşke gitse diye ama böyle futbolcuları ülkemizde izlemek ya büyük bir lütuf. Bu ülkenin hani bu futbolcu izlemesi bence büyük bir lütuf çünkü biliyorsunuz ligimizin kalitesini yani e, çimlenleri biz gıda boyasıyla boyuyoruz mesela. Geçen sene final oynanan stadı. Öyle kısaca size öyle söyleyeyim. Ee, Beşiktaş'taki sıkıntılara geçelim hafiften. Beşiktaş'taki sıkıntılar, ya ben oyun kurulumunda çok sıkıntı gördüm. Amartey ile Colley oyun kurmada gerçekten çok sıkıntı yaşadı. on kişi kaldıktan sonra Beşiktaş kırk beşe kadar hiçbir oyun kuralamadı. Sonra da zaten transition'lardan yani hızlı hücumlardan fırsat yakaladı. Gol de öyle geldi bir bakıma. Ee, Amartey çok kötüydü. Ona değinmeyi unuttum. Ya Beşiktaş'ın asıl faktörü saha içi değil ya. Yönetimin, ya Beşiktaş'ın temiz bir sayfaya ihtiyacı var. Ben Burak Yılmaz'ın da kötü bir maç çıkardığını düşünmüyorum. Galatasaray gibi bir kulüple seksen beşe bir bir girmek on kişiyle bence çok büyük bir başarı. İyi kapattı, iyi hazırlamış takımı. Belki on bir on bir olsaydı farklı bir sonuç olurdu. İstediği bir sonuç olurdu hocanın. Ama ben Burak Yılmaz'ın kendisini göstereceğini, inşallah tabii ki Beşiktaş'ta kalacağını düşünüyorum. Çünkü Burak Hoca'dan ben çok ümitliyim ya. Artık Burak Hoca da demeye başlamışız. Yani Burak Hoca'dan ümitliyim kendisinden. Onun dışında Okan Buruk'un maç planı tutmadı bugün. Hani iyi başladı Galatasaray. Sonra bir kırk beş ile seksene kadar bir sekans var. Hani on kişi rakibe bu kadar kötü oynayan bir Galatasaray'ı ben uzun süredir görmemiştim. Ee, İcardi formsuzdu ki ona rağmen iki tane attı. Yani bazı diğer konularda formsuzdu. Çünkü Icardi'nin seviyesi to- top level olduğu için hani bir iki tane kaçırması demek bize de böyle malzeme veriyor. Onun dışında Tete çok kötüydü. Hiç beğenmedim kendisini. Onun dışında Kaan Ayhan Manu deplasmanındaki o verdiği performansı veremedi. Onun dışında da Angelino çok kötüydü. Sacha Boey de standardının altındaydı.
O yüzden Galatasaray biraz açmakta zorlandı ama Torreira'nın kafasından gelen penaltıyla hani bir şekilde açmaya başardı. Icardi de bu arada inanılmaz bir penaltıcı olduğunu tekrar gösterdi ya. Hani Ersin tahmin etmesine bile tahmin etmesine rağmen yetişememesi o şeye, çünkü direkt tam direğin dibine vuruyor yani. En ön noktalardan birine vuruyor penaltı için en iyi noktalardan birine. Hani kalitesini bir kere daha kanıtlıyor. Ee, yani Beşiktaş'a da reçete yazalım hemen. Beşiktaş'ın reçetesi yönetim. Beşiktaş tertemiz bir sayfa açtı an kadrosu fena değil. Burak Hoca ile beraber bu seneyi güzel kapatıp seneye de güzel takviyelerle inşallah yarışı ortak olurlar. Çünkü Fenerbahçe ile Galatasaray bu sene sonuna kadar götürecek belli. Ee, ya Bayern maçıyla da ilgili birazcık değinmek istiyorum. Sonra Fenerbahçe'ye geçelim. Bayern maçı aslında bakarsanız her şeye gebe bir maç. Çünkü Bayern'de şu an o Bayern değil yani. Ama her zaman <laughs> Bayern Bayern'dir. Şimdi o Bayern demek de birazcık sıkıntılı ama ya en kötü Bayern belki de son yılların Bayern'i. Galatasaray için bu fırsat. Ev sahibisin. on dokuz kırk beş maçı. on dokuz kırk beşteki de en güzel maç. Herkesin gözü de sende olacak belki Avrupa'daki. Kendini gösterme maçı diyebiliriz Galatasaray için. Ki Manu da bunu gösterdiler. Şimdi bir de Bayern'i yenerlerse Galatasaray adından daha da söz ettirir. Bayern'le ilgili Barış, Mauro Icardi'nin ufak bir sakatlığı var. İnşallah iğneyle miğneyle bir şekilde en azından yüzde sekseniyle oynamalı. Oynamasa bile Barış Alper'in bu maçlardaki sorun çözücülüğü de aslında bir bakıma e, Okan Hoca'nın da elini rahatlatıyor. İnşallah Galatasaray Bayern'den güzel bir sonuç alır. E, eve döner. Kim Min-jae'yi tekrar izlemek bizim için e, güzel bir keyif olacak Türk futbol severler için. E, Türkiye'de tekrar izlemek. Çünkü ben şahsen söylüyorum yani Türk tarihinin belki de gördüğü en iyi stoper Kim Min-jae. Ya daha iyileri var diyebilirsiniz ama bu kadar şu an dünyanın en iyi üç stoperinden biri adam ve bu, böyle bir adam dünyanın şu an Bayern Münih'te oynuyor. Onu tekrar izlemek çok güzel olacaktır. Galatasaray'a başarılar diliyorum. İnşallah kazanır. Ülkemizin ülke puanı açısından ve kendisi açısından güzel sonuçla dönebilirse Bayern'den. Ya dönebilirse derken <laughs> evinde e, konuşamadım, kusura bakmayın. T T Arena, T T Arena nereden çıktı? Akıl gitti birazcık, kusura bakmayın. Rams Park'tan e, futbolcular evlerine dönerken yüzleri yüzleri gülüyor bir şekilde ayrılıp üzerine de Bayern'den şöyle bir üç puan gelse tadından yenmez diyeyim ben. Siz anlayın beni. Bugünlük af diliyorum. Birazcık rahatsızlığım var. Ee, bazen kelimeleri karıştırıyor olabilirim. Bir de geç saatte videoyu çekmek zorunda kaldım. Ee, o yüzden <laughs> birazcık af diliyorum sizden ve Fenerbahçe maçına geçmek istiyorum hemen. Fenerbahçe maçı Ee, şey açısından güzel bir maçtı. Ee, hani Fenerbahçe için test maçıydı belki de. Hani oynadığı rakipler arasında en güçlü rakipti bence Hatay. Ee, o başarılar falan hani iyi bir tehditleri olan bir takımdı. Volkan Hoca ama en büyük hatası belki de bu Lamkelze ile diğer o forvet Stamberg'i forvet pardon kanat oynayan o Stamberg'i ikinci yarı almasıydı. İlk yarı olsaydı belki maç daha çekişmeli gidebilirdi. Beş, Fenerbahçe ilk yarıdan üçü buldu zaten. Ya Symanzki konuşmak lazım. Skorer değil diyenler de vardı ama hani dokuz gol dört asist gerçekten inanılmaz bir seviye. Her ilk on dakikada bir veya ilk on beş dakikada bir artık insanlar şeyi görmeye başladı. Skor tabelasında sürekli Symanzki, Symanzki, Fener tribününde ise Söyle Bana Sebastian şarkısı. Symanzki gerçekten çok fark yarattı. Ben seneye de Türkiye'de kalabileceğini düşünmüyorum. Çünkü takım topsuz oyun savunması, top, topsuz oyun savunması gerçekten inanılmaz bir seviye. Her yere koşuyor, her yere yetişiyor. Presi çok iyi. Onun dışında da ya birazcık sadece topla oynamayı geliştirmesi gerekiyor. Orada da üst düzey yetenekleri var ama e, birazcık topa hakim olmayı e, ve pas kanallarında daha doğru görürse çok üst seviye bir futbolcu olacak. Çünkü inanılmaz bir şutör, inanılmaz bir bitirici, ceza alanı koşusu falan gerçekten çok iyi Szymański'nin. Yani Fenerbahçe aslında kendi Talisca'sını buldu ya. Hani gerçekten her türlüsünü golünü atıyor, koşuyor. Bir şekilde Symanzki her yerde var. Fenerbahçe ile ilgili Fred'e de değinmek lazım. Ya inanılmaz. Maça kötü başladı bu arada ama Dinamo gibi bu adam ya. Her yerde. Bir bakıyorsun doksanda hala bir yerlerde basıyor Fred. Fred'le ilgili benim geldiğinde çekincem acaba Manu'dan sonra kafada futbolu bitirmiş olabilir mi? Çünkü bazı Brezilyalı oyuncularda bu var. Özellikle mesela Luiz Gustavo Fenerbahçe'ye geldiğinde kafada futbol bitmişti yani. Böyle bir çekincem vardı ama Fred ne kadar iyi perform, e, profesyonel olduğunu aslında bütün futbol severlere gösterdi Türkiye'deki. İnşallah ondan çok şey bekliyor Fenerbahçe taraftarı ve inşallah da böyle devam eder. Gerçekten izlemesi keyifli bir futbolcu. Bir de çok deniyor, çok çabalıyor. O çabayı görmek ister bizim taraftarlar. Onun, onun için tam bir taraftar oyuncusu. Fenerbahçe ile ilgili değinilmesi gereken bence artık bu şey, biliyorsunuz zaten dokuza dokuz yaparak Süper Lig rekorunu kırdı Fenerbahçe ama Fenerbahçe inanılmaz kolay skor alıyor. Ya Fenerbahçe'nin eski yıllarında yoktu. En azından bir sekiz senedir falan Fenerbahçe bu kadar rahat skor alamıyordu. Ya bayağı on, yirminci dakikada maç kapanıyor. Ee, bu Fenerbahçe için inanılmaz bir özellik. Ve ligde acayip işine yarayan bir şey. Çünkü Anadolu takımlarının moralleri, yani moralini kırdığına bir yerden sonra maç senin inisiyatifine kalıyor. Ee, ne kadar atarsan o kadar kârdıra kalıyor. O yüzden Fenerbahçe'nin bu özelliği İsmail Kartal'ın bu başarısıyla birleştiğinde Fenerbahçe'yi ben gayet güzel yerlerde bekliyorum. Ee, böyle devam ederse Fenerbahçe zaten ligin sonunu Fenerbahçe ile Galatasaray derbileri belirleyecek bence. İki takım da çok ayrışıyor. Kadro kalitesi olsun, hocaları olsun ve hani lider oyuncu çokluğu olsun. Gerçekten Fenerbahçe ile Galatasaray bu lige keyif veriyor. Bu ligin her şeyi şu anda. Ee, ayrıyetten de Fenerbahçe hani on dokuzda dokuz ve on yedide on yedide gerçekten takdir edilmesi gereken. Sanırsam Avrupa ve Süper Lig'de, ya bu tabiri de çok sevmem ama Avrupa ve Avrupa'nın top beş ligi ve Süper Lig'de e, sanırsam ta, tek e, yenilgisiz takım. O yüzden de Fenerbahçe'yi kutluyorum. Ayrıyetten de Livakovic konuşmak istiyorum. Herkes hani yediği gollere şeyler söylemiş ama o frikikte çok da bir hatası yok. Çünkü Francis Gulam gerçekten inanılmaz bir yere vuruyor. Ki onun dışında da iki tane çıkardığı top oldu. Hafif de bir sakatlık geçirdi o pozisyondan sonra ama e, zaten Fenerbahçe çok Livakovic'e iş düşmüyor. Bugün ikinci yarıda bir Fenerbahçe'nin ikinci yarıya bir sıkıntılı girişinde birazcık e, Livakovic'e iş düştü. Orada da güzel çıkardı. Sonra bir frikik golü geldi. Ama Francis Gulam belki de sezonun golünü attı. Gerçekten hani son zamanlarda izlediğim en iyi frikikti. İrfan Can üstüne koyarak gidiyor. İrfan Can inanılmaz bir şekilde yine attı bir sekiz gol beş asist oldu total. Bütün kulvarlarda. İrfan Can gerçekten skorer bir kanat olmaya gidiyor ki ilk geldiğinde sekiz numaraydı bu adam ve çok eleştirildi. Yani İrfan Can'a aslında bütün Türk futbol severlerin biraz böyle oynarsa özür borcu var. Ee, çünkü tamam İrfan Can hak etmişti bazı şeyleri. Ama o kadar da değersizleştirilecek, o kadar da kötüleşecek bir oyuncu değildi. Çünkü bu adam Leipzig'te, Leipzig maçında hat-trick yapmış bir adam mesela Şampiyonlar Ligi'nde. Elimizdeki yetenekleri böyle değersizleştirerek aslında birazcık hepimizde var bu şimdi bende de var, yalan söylemeyeyim. Birazcık değerleştiriyor, değersizleştiriyoruz. O yüzden kendisinden ben Türk futbol kamuoyu adına da özür dilemek istiyorum. Gerçekten inanılmaz bir seviyeye çıktı. Attığı frikik golü de güzeldi. Kalecinin hiç beklemediği bir yere vurdu ve güzel bir gol oldu. Ya Volkan Demirel'le ilgili de bir konuşmak istiyorum ufaktan. Ya Volkan Hoca gerçekten iyi bir takım kurmuş. Ben beğendim. Başarı özellikle inanılmaz bir atlet. Daha iki bin bir doğumlu, site altyapısı da varmış. Hani o çocuk ileride çok şahane şeyler katabilir. Onun dışında dengeli bir takım. Bugün üçlü tercih etti. Onu ben çok anlamadım hocanın üçlü tercihini.
Onun dışında Volkan Hoca ile ilgili Hatay hepimizin takımı bu sene. Ee, yaşananlardan sonra gerçekten o kadar hızlı toparlanıp bu seviyede futbol oynamaları, dört iki yenilmesine rağmen e, ilk yarı dışında sahada ezilmemeleri bence gerçekten büyük bir başarı ve bu sene en azından ilk yedide ilk sekizde ben bitireceklerini düşünüyorum. Çünkü kadro kalitesi iyi diğer Anadolu kulüplerine göre ve inşallah da Hatay'dan güzel şeyler bekliyorum. Ben şey konusuna değinmek istiyorum. Maç sonu İsmail Kartal'ın Osayi ile ilgili söyledikleri vardı. Sanırsam PlayStation oynamasını kısıtladım onun. Onun böyle özel hayatına dikkat etmesi gereken şeyler var. Onlara da dikkat ederse bir üst seviye daha futbolcu olur diye. Ben normalde hani çok tasvip etmem hani futbolcuya çok karışılmasını etmesi. Çünkü zaten adam yirmi dört saatinin belki de on beş on altısını buna kanalize ediyor ve kalan boş vakitlerinde de insan bir şeyler değerlendirmek istiyor. Hani gece geç yatıyor muhabbeti falan ama e, İsmail Hoca'nın burada değindiği ve şey yaptığı güzel bir konu var. Ona daha iyi oyuncu olursun dedim diyor. Bunu da ikna etmiş. İsmail Kartal'ın da en iyi olduğu özellik oyuncu ilişkileridir. Bu iki bin on dört iki bin on beş zamanında da tercih edilmesinin temel sebebi bütün futbolcuların İsmail Kartal'la acayip iyi anlaşması ki onun dışında da iyi bir antrenör, iyi bir teknik direktör. Kendisi daha iyi yerlere de gelecektir. Avrupa'ya zamanında gidememiş bir hocadır kendisi. Rubin Kazan'a on dört on beş sezondan sonra teklif almasına rağmen <laughs> o dönem Rusya krizi çıktığı için gidememişti. Kendisini de oralarda da görmek isteriz Avrupa'da. Çünkü gerçekten iyi. Önce bu sene zaten şampiyonluk hedefi var Fenerbahçe'nin. Şampiyon olduktan sonra belki iki üç sene sonra Avrupa. Yani İsmail Kartal'dan bir beklentim var o yönde. İyi bir hoca kendisi. E, geldiğinde çok tereddütüm vardı. Hala da tereddütlerim var. Ee, hani daha erken şimdi on yedide on yedi yapan bir takım hocasına da tereddütlerim var demek ne kadar doğru ama e, burası Fenerbahçe. Fenerbahçe'de bir gün bir günü tutmuyor son on yıldır. O yüzden erken konuşmayı istemem. Son olarak da Becao'ya de-, Becao'ya değinip programı kapatmak istiyorum. Ya ben hayatımda bu kadar faul yapıp bunu dozajında ayarlayıp o rakibe o sertliği veren stoper çok az gördüm. Yani bu kalitede çok az gördüm. Ayaklar tamam sıkıntılı ama ya faul yapma sanatı ustası gibi bir şey. Yani on tane faul yapıyor belki ve hepsi dozajında. Asla kart yemiyor. Kart yiyorsa da geçiyor ve saçma sapan sebepten. Mesela bugün itirazdan yedi sanırsam. Hani Beko gerçekten iyi bir stoper o konuda. Djiku'yla da uyumu iyi. Ee, İnşallah böyle devam eder kendisi. Ee, konularımız bu kadardı aslında. Bugün kısa program yapalım dedim. Ee, derbi, derbiyi Bayern maçıyla beraber Arda da gelince daha böyle e, şeyine kadar, iliklerine kadar da konuşuruz. Ee, Ben güzel olduğunu düşünüyorum programın. Ee, Salı günü İlker'le N B A videomuz da yayınlanacak. N B A programına da İlker'le beraber N B A programı çektik. Şimdi yeni bir e, kontente de başlıyoruz. İnşallah güzel olacak. Ee, güzel hayallerim var bu kanalla ilgili. Siz bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Bu kanalı takipte kalın. Çünkü bu kanal inşallah sizlerin desteğiyle büyüyecek ve güzel yerlere gideceğiz. O zaman ufaktan bir de bir kapanış konuşmasını yapmak lazım. Bizim klasikleşmiş zaten yani bunu söyleyeceğiz. Böyle niye bir hazırlandım onu da bilmiyorum bu arada. Spor sohbette kalın. Hoşça kalın.